Temel politikalarda İşçi Partisi'nin ideolojisine uygun değişiklikler bekliyor musunuz? Neler değişecek mesela İngiltere'de? Öncelikle buradan başlayalım istersen.
İngiltere seçiminin sonucu bana göre öfke. İktidar partisine duyulan büyük bir öfke, büyük bir yılgınlık ve muhafazakar parti seçmeninin iktidar partisini tokatlaması adeta, terk etmesi.
Evet.
Yani yeter artık demesi. Fakat İşçi Partisi'ne dönmedi oylar. Benim seçim gününden beri anlatmaya çalıştığım da bu. Fakat maalesef ne politika <laughs> mahallesine ne de medya mahallesine bunu anlatamadım.
Hı hı. Hı.
Herkes tabelaya bakarak konuşuyor. Fakat o tabelanın arkasında ne oldu? Onu anlamaktan acizler. Şöyle ki İşçi Partisi bundan bir önceki seçim iki bin on dokuz seçimiydi. O seçimde aldığı oyun aynısını aldı aşağı yukarı. bir nokta altı puan oy farklılığı var. Belli yerlerde düşmüş, belli yerlerde artmış. İngiltere'de dar bölge sistemi var. altı yüz elli milletvekili var parlamentoda. altı yüz elliye bölünüyor. altı yüz elli seçim bölgesi var. Her bölgeden bir milletvekili çıkıyor. Ve tabii bunlar güçlü milletvekilleri ve seçimle de geldikleri için önce halka karşı sorumlular. O açıdan da burada bir milletvekiline gittiğinizde, başvurduğunuzda ben muhalefet partisi milletvekiliyim, ben bağımsızım, ben işte efendim Yeşiller Partisi milletvekiliyim, elimden bir şey gelmez demiyor. E, diyemez. Seçmenlerin hakkını takip ediyor ve yasalar önünde de belli kurumlar o seçilmiş milletvekilinin taleplerini dinlemek, onun başvurularını değerlendirmek zorunda. Haliyle sonuç alıyorsunuz. Yani seçmen kendi seçilmiş milletvekiliyle iş takibi yapıyor, kendi meselesini takip ediyor ve oradan da sonuç alıyor. İşçi Partili de olsun, Muhafazakar Partili de olsun, reformist de olsun, liberal demokrat da olsun. O açıdan o yönüyle güzel bir sistem var ama demokrasinin güzel tarafları var, iyi tarafları var fakat bazı mahsurları ve bazı sıkıntılı tarafları da var. Bu seçimde mesela o çıktı. Şimdi İngiltere ile Fransa'nın ortak tarafı, Fransa'da beş yüz yetmiş yedi milletvekili var, orası da dar bölge. İngiltere'de altı yüz elli milletvekili var, dar bölge. Ve İngiltere ile Fransa'nın farkı şu. İngiltere'de tıpkı Türkiye'deki belediye başkanlığı seçimi gibi en yüksek oyu alan kazanıyor.
Evet.
Bu güzel bir şey gibi görünüyor. Fransa'da şu oluyor. Fransa'da en çok oyu alan kazanmıyor. İki turlu sistem var. Şöyle ki birinci turda elliyi geçerse kesin kazanıyor. Orada ikinci tur yapılmıyor. Ancak elliyi geçemezse on iki buçuk puanın üzerinde oy almış adaylar ikinci tura giriyorlar. Fransa'daki ikinci tur böyle çalışıyor. Daha mı demokratik? Evet, biraz daha demokratik. Anlatabiliyor muyum? Yani daha iyi esasen. İngiltere'de de böyle bir şey denenebilir ama İngilizler tercih etmemişler. Şimdi dolayısıyla bu durum İngiltere seçim sisteminin bu seçim döneminde tartışılmasına yol açtı ve seçimleri insanlar yanlış okudular bu yüzden. Şimdi İşçi Partisi yüzde otuz üç oy aldı.
Parlamentodaki temsili yüzde altmış beş. Yani üç kişiden birinin oyunu aldı fakat üçte iki temsili var. Bu orantısız bir şey. Demokratik bir şey mi? Hayır, demokratik bir şey değil. Yönetimde istikrar mı? Evet, yönetimde istikrar. Ki zaten Türkiye'de de yüzde on barajını koyarken o günkü on iki Eylül darbe iradesi bunu söylemişti. Yönetimde istikrar için küçükleri eleyeceğiz ki büyükler kalsınlar ve onlar ülkeyi yönetsinler.